Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Firefox kanalından Fire. <clears throat> Bugün başlıktan da anladığınız üzere yine iki tane miniş kargom geldi. İsterseniz hemen başlayalım, hatta kargoyu getireyim. Allah, aşağı uçtum. İşte. Kargo bu. Bu arada adresi vermeyeceğim. Bir de makas lazım. Makas da burada. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, hadi başlayalım. Açayım. Önce bir şeyle açmayı deneyeyim. Belki makasa ihtiyaç yoktur. Ah. Evet, makasa ihtiyaç varmış. Bu kadar yeter. Evet, paketimizi açmış bulunmaktayız. Ve evet, iki miniş burada, bakın. Birisi, evet, birisi burada. Ay, çok tatlı, yerim ben bunu. Birisi de burada kahverengi bir şekilde gözüküyor. Paketi atıp geliyorum. <laughs> Uçtular. Yalnız dur, rahatlatıcı yapalım birazcık. Tat. Oh. Her neyse, tamam. Allah belanı. Az önce çok pis konu. Bakın bakın iki tane var. Bakın bakın. Allah belanı. Tutursana kamera. Bakın bakın iki tane. Bakın bakın iki tane. Şundan pek fazla ümitlenmedim. Ama bak. Al bakalım. En sonunda tableti bantlayacağım. <gasps> Arkadaşlar, ne patizli. Özel miniş. Oha, ilk defa bir özel minişim var. Ve diğeri de bu. Ve beni çok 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 izlediğim arkadaşlar. Çok tatlılar. Ama öncelikle rahatlatmaca tabii ki de. Oh. Sen ne yapıyorsun?
Her neyse tamam hadi. Minişlere geçelim. Ben bu özel minişi kıskandım. Öncelikle hangisini incelemeye alalım? Bunu alalım incelemeye. Sen kenara geç. Peki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu miniş zaten bende vardı. Ve bu minişin gri gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın. Bu görünmez bir şekilde LPS logosu burada. Burasında taş falan var. Yani pek farkı yok. Zaten aynısı. Aynısı ama gri. Bunun da arkasına görünmez bir şekilde LPS logosu var. Ve tabii ki de en sevdiğim minişlerden biri olacak. Baksanıza. Çok sevimli değil midir? Seni götürelim Defneciğim. Okey. Ben bunu çok sevdim. Bunun adını düşüneceğim. Bu çok güzelmiş. Bakalım. Konuşturması da çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Ben yeni minişçiyim. Seni de getirdim. Yalnız sesi çok güzel. Böyle. Yalnız bu çok güzel bir miniş ya. Bayıldım. Bunu kenara alalım. Ve diğer minişimiz. Ops. Arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi böyle bir kedi miniş. Kafası pek fazla oynamıyor sanırım. Oynuyormuş. Altı böyle. Ve patizi var. Yani özel miniş. Gördüğünüz üzere. Özel miniş. İlk defa bir patizli özel minişim oluyor. Bu da böyle bir kedi miniş gördüğünüz gibi. Arkasından gördüğünüz özel miniş patizi yapıyor. Kulaklarının içi beyaz. Böyle saçı var işte böyle. Yalnız bu Fire'ın oturma şekline benziyor. Kuyrukları da aynı. Kopyaca! Ne kopyacısı ya? Tamam değilsin. Bence bu ikisi harika minişler. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.